Merhaba gençler. Şimdi benden aşk üzerine konuşmamı istediler. Demek ki yaşı yetmişi geçmiş bir adamdan konuşmasını, bu konuda konuşmasını istediklerine göre demek ki bugünün gençliği, üzgünüm ama yani sizler aşktan uzaksınız ki gelip beni buldular. Ne anlar yetmiş yaşını geçmiş bir adam aşktan, meşkten, değil mi? Ama ben herhalde yetmiş yaşındaki aşkımı anlatacak <laughs> değilim sizlere. Şimdi çocuklar, <clears throat> evet ben ilk aşkımı yedi yaşındayken yaşadım. Çocukluk aşkı dedikleri şey, evet bir Zehra vardı kasabamda. Ben de uzun sarı saçları vardı, unutamıyorum. Ben ona aşık olmuştum. Hatta dedem, babam bana takılırlardı. Zehra'dan ne haber, Zehra'dan falan diyerek. Fakat Zehracık daha sonra ablasıyla gittiği bir bahçede bir kız kaçırma olayı yüzünden oradaki bir kızın kaçırılmasıyla ilgili olarak korkuyor. Söylenen buydu o zamanlar. Ve korkuyor, kırk gün sonra ölüyor. Çok korkan kırk gün sonra ölürmüş denirdi o zamanlar. Kızcağız maalesef kaybetmiş oldum bu şekilde. Ha, ikinci aşkıma gelince, ikinci aşkım ilkokul beşteydim. Konya'ya taşınmış idik. Beşinci sınıfta yanımda bir kızcağız otururdu. Aynı sıradayız. İsmini hatırlamıyorum ama nasıl aşık olmuş isem. Aşık olduğu kişi, kızı, insanı hatırlamaz mı? Kalemi yere düşürürdüm sıramda otururken böyle pat diye. Onu almak için kafama eğer, bir de yukarıya bakardım. Bacaklarına bakardım çocuklar ya. <laughs> Evet, aynen böyle. Ve biraz ona da tutulmuşluğum vardı. Hiç unutmuyorum. Konya'da Atatürk heykeli vardır. Meşhur o heykelin arkasında bir sokak vardı. Nereden öğrendim, nasıl öğrendiğimi hiç hatırlamıyorum. Bir gün gittim o sokağa, evleri oradaydı. O sokağa böyle bir iki defa gidip geldim. Acaba görür müyüm diye. Daha on bir yaşındayım. Üçüncü aşkım, şimdi aşk üzerine de bazı şeyler söyleyeceğim ama bazı anılarımı paylaşmak istiyorum. Çünkü paylaştıkça o günlere tekrar gidiyorum çocuklar. Çok da keyifli oluyor benim için de. Umarım sizin için de keyiflidir şu anda dinlemek. Aa, Konya Koleji'ne girdim. Konya Maarif Koleji'ne. Hazırlıkta sınıfta kaldım. İkinci senem hazırlıkta. Bizim mahallemizde, evimizin bulunduğu mahallede bir kızcağız gözüme çarptı. Aa, bayıldım. Şu anda da görüyorum onu. Nasıl öğrendiysem öğrendim. Onun da adı Şule'ydi. Şule. Oturdum. O zamanlar Zeki Müren'in bir şarkısı vardı. Çok meşhurdu. O zamanlar da çok meşhurdu. Bülbül aşıkmış. Güle gül naz eder bülbüle. Gel bana nazlı gülüm.
Çektirme bana çile. Ben bunu kendime uyarladım. Dedim ki Salim aşıkmış Şule'ye. Şule naz eder Salim'e. Gel, gel bana nazlı Şulem, çektirme bana çile. Evet, aynen bunu yaptım, yazdım. Artık kolejliyiz ya. Mahalle arkadaşlarımızın üzerinde de tabii itibarımız çok yüksek. Onlardan bir tanesi bunu verdim, gidin dedim, bunu Şule'ye verin. Götürüp verdiler. Verdiler. Ama ondan sonra ne oldu ne kaldığını hiç hatırlamıyorum. Çünkü Şule'ler herhalde birkaç gün sonra oradan taşınmışlar. Gidiş o gidiş. Şule'ye de buradan bir selam gönderiyorum. Eğer hayatta ise, ki o da benim yaşımda olması lazım bugünlerde. E, ve gelelim gerçek aşkıma. Koleji bitirdim, geldim İstanbul'a, girdim üniversiteye. Şimdi kız kardeşimle aynı sınıfta olan bir kızcağız varmış, kız arkadaşı. Bizi onlar pikniğe davet etmişler. Beylerbeyi'ne. Beylerbeyi'ne pikniğe davet etmişler ailecek. Hala şaşar dururum. Hala açıklamasını yapamam. Benim de gideceğim tutmuş. Halbuki genç bir adam anasıyla babasıyla canım pikniğe gitmekten zevk alır mı? Almaz. Ama gideceğim tutmuş. Çocuklar işte alın yazısı denilen şeyler ve ben burada inanırım. Gittik ailecek. Beylerbeyi'ne, Beylerbeyi kırına. Yukarıda boğaz ayaklarımızın altına, çamların dibine oturduk. Tabii ki o bizi davet eden aile de yanımıza geldi, birkaç tanesi. Birkaç tanesi daha gelecek derken otururken biz ailecek bir baktım altımızdaki yamaçtan bize doğru bir kadınla yanında genç bir kız bize doğru geliyor, oturduğumuz yere doğru ev sahibi olarak. Ama o genç kızın elinde hiç unutmuyorum bir çaydanlık vardı. O zamanlar İspanyol paça, geniş paça pantolonlar modaydı. Üzerinde de siyah bir İspanyol paça pantolon var. Evet Türkler. O an, evet gördüğüm anda, gördüğüm anda ama yani böyle birkaç saniye sonra veya birkaç dakika sonra falan değil. Zaten bu aşk denen şey başka o, o şekilde olmaz. Güneş tutulmasını yaşadım. Olağanüstü bir duygu, olağanüstü bir kapılma, çarpılma ne dersek diyelim. Yani bunları ifade etmek çok zordur. Bizim gibi yazarlar için dahi zordur. Gözümü ondan alamaz oldum, çaktırmamaya çalışarak bize doğru geldiler. Ben bir fırsatını buldum, nasıl bulduysam efendim böyle yoklamaya başladım. Acaba neleri seviyor, neleri sevmiyor falan ama kalbim güm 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 atıyor, çaktırmamaya çalışıyorum. Sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum. Uzatmak istemiyorum. Ve o gün orada gerçek aşkı yaşamaya başladım çocuklar. Werther'in acılarındaki Werther'in, yani Goethe'nin yazdığı büyük kitap, büyük roman, ünlü roman Werther'in acıları bir aşık bir gencin aşkını anlatır.
Onu yaşamaya başladım. Aşk denilen şey. Ve bugüne kadar da geldim. Evet, bugün o gün çarpıldığım kızcağızla evli olmaya devam ediyorum. Üç sene sonra evlendik ve hala evlilik devam ediyor. Ve bugün dahi karıma hayranım. Ha, o günkü aşk duygularını beslemek mümkün değil. Ama çok seviyorum. İki saat duramasan neredesin karıcığım diye seslenirim evin içinde. Sizlere de inşallah rastlar öyleleri diyorum. Ama bu arada bir geriye sararak birazcık anılarımı İzmir Maarif Koleji'nde okurken ki yaşadığım bir anımı da ayrıca paylaşmak istiyorum. İzmir Bornova Koleji'ndeyim o sırada. Hafta sonu tatiline çıkmışız. Gitmişim ben de konaktaki bir çay bahçesine, sahilin bitişiğinde çay bahçesinde oturmuşum, orada oturuyorum. Bir kitap veya dergi bir şeyler okuyorum. Bir ara sol tarafıma baktım. İki masa ötemde tek başına bir kızcağız oturuyor. Aa, hoşuma gitti. Çarpılmak değil. Öyle o deminki gibi değil yani. Hoş, hoşlanmak sadece. Biraz sonra kalktı yerinden. Hoşlandım ya. Ben de düştüm peşine. <laughs> Şimdi kızcağız gidiyor. Ben gidiyorum ama arayı, aradaki mesafeyi hiç açmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakınız. Çünkü biraz daha o mesafe kapanırsa sanki onu takip ettiğimi çakacakmış da utanmıyor musun terbiyesiz diyecekmiş zannediyorum. Bizlere öyle gelirdi. Yatılı da okuduğumuz için sürekli yirmi yaşına kadar yatılı okuduk dört duvar arasında. Doğru dürüst kız arkadaşımız falan hiçbirimizin hemen hemen olmadı. Dolayısıyla kızlarla arkadaşlık etmek, kızlarla tanışmak falan bizim yanımıza yaklaşacak bir olay değildi. Velhasıl kızcağız gitti. Ben gittim Kemeraltı'na girdi. Kemeraltı İzmir'in Kemeraltısı işte İstanbul'un İstiklal Caddesi demektir. Kalabalık böyle insanlar sel gibi bir oraya bir buraya akıyor. Taşıt yok. İnsan trafiği. Kaybetmemek için dikkatle takip ediyorum. Aradaki mesafeyi koruyarak gittik gittik biraz daha yüz metre mi iki yüz metre mi derken sokağa girdi. Soldaki bir sokağa. E ben ne yapacağım şimdi? Yani ya görürse ya fark ederse benim takip ettiğimi. Neyse böyle birazcık çekine çekine de olsa ben de girdim sokağa. Baktım sağdaki manavdan bir alışveriş yapıyor. Yapmaya başlıyor. Hemen ben transit geçtim. iki üç dükkan ileride baktım bir anahtarcı var, kilitçi var. Yatılıyız ya, dolaphanemizde dolaplarımız var, dolaplarımıza kilitler lazım. Halbuki kilidim falan var. Ama ben orada biraz oyalanmalıyım. Girdim bir de kilit aldım boş yere. <laughs> Hiç unutmuyorum kilit. Çıktım dükkandan geldim manava doğru yaklaştım. Baktım kızcağız elindeki filesini, evet file vardı, doldurmuş. Tekrar çıktı e, kemer altına. Devam etti yola. Ederken ederken ben de ediyorum falan ama sanıyorum birkaç dakika sonra bir baktım kaybettim, kızcağız yok. Sağa bak, sola bak, ileriye bak, beriye bak. Gidiş o gidiş. Başka bir aşk hikayem de bu çocuk. <laughs> Şimdi Biz altmış sekiz kuşağı olarak hepimiz değilse de arkadaşlar pek çoğumuz gerçek aşkı yaşadık. Aşk vardı o zamanlar. Bugün aşk yok. Aşk kayboldu. Sizler bu açıdan çok şanssız gençlersiniz. Ama bizim zamanımızda da cinsellik yoktu. Yani kızlarla cinsel hayat yaşamak, cinselliği yaşamak falan mümkün mü yahu? Yanına yaklaşamıyoruz ki cinselliği falan yaşasak. O açıdan da siz şanslısınız ama cinsellik mi aşk mı diye soracak olursanız kesinlikle aşk. Ama bugün sizler aşık olamazsınız. Çünkü ne o ortam var, ne o duygu kaldı, ne o kalpler kaldı, ne o saflık kaldı. Bunların hiçbirisinin olmadığı yerde aşk da kalmaz. Kalmadı da nitekim. O bizim kuşakla altmış sekiz kuşağıyla birlikte ne oldu? Mevta oldu. Yani yaşama veda etti. Buradan hareketle çocuklar size bir film tavsiye etmek istiyorum. Sizler de dinleyin. Buraya yeni gençler geldi. Onlar da duruyorlar. Bu adam moruk ne anlatıyor diye bakıp duruyorlar. Çocuklar, hayatımda sevdiğim, seyrettiğim en güzel aşk filmi, hem de bir yazarın Nobel Edebiyat Ödülü almış olan Margaret Duran'ın, iyi hatırladım. Evet. Ki, kitabından uyarlanan bir film. Sevgili. Adı The Lover, Sevgili. İşte o filmde hem aşk var, e tabi edebi bir romandan uyarlanma çünkü film. Hem de harika bir cinsellik var. Orada o kadar tavsiye ederim hepinize, o kadar güzel sahneler var ki cinselliği yaşarken o iki sevgili cinselliğin şiirini yazıyorlar çocuklar. Şiiri. Yani asla pornoyla uzaktan yakından alakası yok. Çırılçıplak iki güzel insan, biri erkek birisi kız, cinselliği yaşıyorlar çırılçıplak yataklarında ama işte edebiyattan uyarlanmış olunca da bir film aşkı ancak bu kadar güzel anlatabilir. Tavsiye ederim. Böyle filmler seyredin. Ha bir iki daha <laughs> görüyorsunuz uçtu gitti, notlarımı almıştım ama notlarım neyse ki kafamda da var, istediği kadar uçup gidebilir. Ben de uçtum zaten. <laughs> Baktı ki bu adam uçuyor dedi, ben de uçum, gitti uçtu. Ha neden bahsedecektim oraya? Ha romandan. Size Werther'in acılarını tavsiye ediyorum çocuklar. Size okumayı eğer ha, yani okumayı sevmeyen varsa aranızda, kitap okumayanlar için söylüyorum. Size kitap okumayı da çok sevdirecek romanlardan bir tanesi de bir tanesi Werther'in Acıları, az önce sözünü ettim. Diğeri de Vadideki Zambak. Balzac'ın kitabı. Honoré de Balzac. Vadideki Zambak. Zambak dediği, teşekkür ederim. Zambak dediği oradaki bir genç kadın. Bir gencin bir genç kadına aşkını. Her sayfası edebiyat dolu, her sayfası duygu dolu, olağanüstü bir romandır o da. Tabii tavsiye edilecek çok kitaplar var ama bu ikisini okuyun sanıyorum. Hem aşkı tadacaksınız çocuklar. O, o duyguları orada, orada size tattıracaktır o romanlar.
Hem de onları okuma sayesinde belki aşk, aşık olabilecek duygular sizde de yeşermeye başlayacak da bir gün sonra evet benim anlatmaya çalıştığım o aşk duygularını, o çarpılmayı, o güneş tutulmasını sizler de yaşayacaksınız. Keşke diyorum.